Erdoğan'ı bilgilendirdi. Bir telefon görüşmesi gerçekleştirildi. Rusya Devlet Başkanı Putin aradı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı. Önceki gün sevgili seyirciler Moskova'da bir görüşme gerçekleşti. O görüşmede Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan bir araya geldiler ve Dağlık Karabağ konusundaki anlaşmanın üzerinden geçerek yeni konuları ele aldılar. O konular ele alındı ve o konuların ele alınması sonrasında da elbette biliyorsunuz Dağlık Karabağ'la ilgili Türkiye'nin de Rusya ile ortak hareket etmesi söz konusu. Buna dair Rusya Devlet Başkanı Putin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı telefonla arayarak bilgilendirdi bu görüşme konusunda. Şimdi detayları alacağız biz. Eşref Yalın Kılıçlı telefon hattımızda. Bu görüşmeye dair detaylar nedir Eşref?
Evet, Canan Reçber az önce Rus ajanslarına düşen haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiği verildi. Bu görüşme tabii ki pazartesi günü yapılan biliyorsunuz üçlü toplantının arkasından geldi ki zaten Kremlin açıklamasında da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Karabağ konusundaki görüşmelere dair bilgilendirdiği söylendi bu Kremlin açıklamasında. Dolayısıyla liderler Karabağ sorunu başta olmak üzere özellikle koronavirüs salgınına dair birlikte mücadele, ortak hareket etme ve ortak aşı geliştirme çabaları ve tabii ki Türkiye'nin biliyorsunuz Rusya ile beraber Sputnik aşısının Türkiye'de üretilmesi konusunda bazı müzakereleri vardı ki işte buna dikkat çekildi Kremlin açıklamasında ve ortak aşı geliştirmesi konusunda bazı konuların ele alındığı, görüş alışverişi yapıldığı Kremlin açıklamasında az önce verilmiş oldu. Dolayısıyla biz buradan Başkan Putin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı özellikle Karabağ konusunda hem Paşinyan'la hem de Aliyev'le yapmış olduğu görüşmeye dair bilgilendirdiğini, dolayısıyla Putin'in hem Macron'la hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hem de Agit Minsk grubunun diğer üyesi Birleşik Devletler'le sürekli diplomasiyi çalıştırdığı Moskova, sürekli yapılan açıklamalar buradan Dışişleri Bakanlığı'ndan ve Kremlin'den yapılan açıklamalar bu şekildeydi ki iki gün sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu konuda bilgi verilmiş oldu. Diğer taraftan tabii ki ikili görüşmeler vardı masada. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Putin'in Suriye ve Libya konusu başta olmak üzere diğer ticari konular ve enerji işbirliği alanındaki Rusya-Türkiye ilişkilerini değerlendirdikleri ve biliyorsunuz yıl sonunda 28 Aralık'ta Dışişleri Bakanları Lavrov ve Çavuşoğlu'nun Soçi'deki zirvesinde ele alınan yol planı, yol haritası bu görüşmede değerlendirildi diyebiliriz kısaca. Ancak esas odak noktası telefon görüşmesinin Karabağ konusuydu ki Türkiye'nin Rusya'nın yapmış olduğu çalışmalara Kremlin açıklamasında destek verdi. Bundan sonra Türkiye ile Rusya'nın bölgede ortak adımlar atacağı bir kez daha yinelendi ve vurgulandı Canan Reçber.